Müşteri karşısında inceldin kopacaksın. Hay hay efendim, tabii efendim. İnceldin kopacaksın ama hanımına gelince hı hı hı. Ulan Allah'tan kork dedim. Sen gece gündüz o müşteriyle beraber misin? Ya o inceliğe, o nezakete senin hanımın o müşterinden daha layık değil mi? Ya insanın hanımı ya. Gece gündüz onunla berabersin ya. Bakın Peygamberimiz diyor ki bir erkeğin imtihanlarının en çetini karısından dolayı, hayat arkadaşından dolayı gelecek. Ondan sorguya çekilecek. Niye? Ya bir ömür boyu onunla birlikte olmuşsun. Yüzünü güldürebildin mi? Üç günlük dünyasını mutlu edebildin mi? Onu cennetle tanıştırabildin mi? Onu cehennemle tanıştırabildin mi? Onun cehennem yollarına barikat koyup cennet yollarını açabildin mi? Ona Allah'ın emaneti olarak muamele edebildin mi? Bir erkeğin imtihanlarının en çetini hanımından dolayı gelecek. Bunu unutmayın. Ben size kadınlarınızdan daha büyük bir fitne bırakmadım diyor ya Peygamberimiz. Fitne denenmek demektir. Türkçedeki fitne ile Arapçadaki fitne farklı. Fitne Arapçada altının, madenin curufunu safından ayırmak için potalardan geçirmeye Arapçada fitne denir. Yani denemek. Bir erkeğe ben hanımından daha büyük fitne bırakmadım derken Peygamberimiz ne diyor? İmtihan konusu bırakmadım diyor. Siz hanımınızdan dolayı imtihana çekileceksiniz. Yüzünü güldürüp güldüremediğinizden, ona insanca muamele edip etmediğinizden. Söyleyin Allah aşkına. Hanımlarınız sizin gözünüzde insan mı? Yoksa yataktan yatağa cinsel arzularınızı tatmin eden bir aygıt mı? Bir alet mi? İnsan ya. Onları insan bilin, onlara insanca muamele edin.